Merhaba arkadaşlar, evde hazırlamış olduğumuz lazanya hamurumuzu ön haşlamaya tuttuk. Etimizin hazırlığına geçelim. Zeytinyağımızı ekledik. Güzel bir şekilde kıymamız var. Soğanımızı ekliyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi ekledikten sonra tabii ki domates salçası ve biraz da biber salçası ekliyoruz kırmızılık kıvamı için. Etimizi kavuruyoruz. Olmazsa olmaz kişnişimizi de ekledik. Beşamel sosu için tereyağımızı kavuruyoruz unumuzla birlikte. Kıvam vermesi için sütümüz ve bir miktar suyumuzu ekliyoruz. Olmazsa olmaz muskata ekledikten sonra evet artık hemen hazırlığımıza geçelim. Lazanya hamurlarımızı gördüğünüz üzere biraz böyle küçük küçük parça parça ama kat olacak şekilde beşamel sosumuzu ve etimizi güzel bir şekilde yaydıktan sonra katlarımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu tamamen evde hazırlamış olduğumuz, kendi hamurumuzla yapmış olduğumuz bir tarif. Kaşarlarımızı ekledikten sonra çok güzel bir görüntü ve harika bir lezzet.